Merhaba Derin Bilgiler Atlası takipçileri, bugün sizlere dünyanın en eski geleneği olan dinler hakkında bilgi vereceğiz. Tüm zamanlarda ve yerlerde tarih boyunca insanlar nereden geldik, dünyadaki yerimiz nedir, ölümden sonra bize ne olur gibi ebedi gizemleri merak etmişlerdir. Dinler, bu ve diğer kalıcı sorulara sadece inançla cevap verilebileceğine ve kendimizden daha büyük bir olguya sorumlu olduğumuzu bize aktarmaktadır. Hepimizin kaynak olarak ondan geldiği ve ona döneceği bir yolculuk olduğuna inandığımız bir sistemdir. Hinduizm, Hindistan'ın dinleri anlamına gelir. Tek bir din değil, daha çok ilgili inançlar ve spiritüel uygulamaların bir çeşididir. Krishna'nın zamanından beş bin yıl öncesine kadar uzanır. Erdemleriyle tanınan bir adam olan Krishna, Vishnu'nun bir avatarı, Tanrı'nın insan formundaki bir reenkarnasyonu olarak bilinir. O, tüm yaşamın sebep ve sonuç yasası olan karmayı takip ettiğimizi ve görevimizin toplumdaki yerimize uygun olarak dharmayı yerine getirmek olduğunu öğretti. Öldüğümüzde yeni bir bedende reenkarnasyon geçiririz. Eğer geçmiş hayatımızda dharmamızı takip edip ve görevimizi yerine getirdiysek, iyi karma elde ederiz ve ruhumuz sosyal skalada yukarı doğru yükselir. Yeniden doğuşumuz bu yaşamda yaptıklarımıza bağlı olarak belirlenir. Reenkarnasyon döngüsüne samsara denir. Çok kutsal bir kişi bu çemberden kaçmak için yeteri kadar iyi bir karmayla yaşayabilir. Bu kaçışa moksha denir. Hinduizm her şeyin bir olduğunu öğretir. Tüm evren Brahman adı verilen tek bir üstün gerçekliktir ve içinde birçok tanrı vardır. Rolleri, yönleri ve formları çeşitli geleneklere göre değişir. Brahma yaratıcıdır, Vishnu bazen insan formunu alan bir koruyucudur. Shiva dönüştürücüdür veya dansın efendisidir. Durga, koruyucu ilahi bir annedir. Ganesha'nın fil başı vardır ve başarının bilge bir destekçisidir. Hinduizm, dünyanın üçüncü büyük dini olup, çoğu Hindu'nun Hindistan'da yaşamasına rağmen dünyanın her kıtasında Hindu bir topluluğa rastlanabilir. Şimdi biraz batıya doğru, çöllerin ve dağların ötesine, yaklaşık dört bin yıl öncesine, verimli Hilal bölgesine seyahat edelim. Yahudilik, Tanrı'nın İbrahim ve Sarah'ı Mezopotamya'dan ayrılmaya ve Kenan ülkesine göç etmeye çağırmasıyla başladı. O dönemin politeist, yani çok tanrılı dünyasında tek gerçek tanrıya olan inançları karşılığında onlara toprak ve birçok soy vaat edildi. Bu vaatten İsrail toprakları ve seçilmiş halk ortaya çıktı, ancak bu toprakta kalmak ve bu insanları bir arada tutmak çok zor olacaktı. İsrailoğulları Mısır'da köleleştirildi ancak Tanrı, Peygamber Musa'nın yardımıyla onları özgür kıldı. Musa, on emiri aldıktan sonra daha yüzlercesini aldı. Onlar vaat edilmiş toprakları fethettiler ancak bu özgür günler birkaç yüzyıl sürdü.
Milattan sonra yetmişte Romalılar başkentleri Kudüs'teki tapınağı yok ettiler ve bu nedenle dinleri kendisini tapınak anlatıları ve rahip bilgileri olan bir din olmaktan kitapla ilgili bir dine dönüştürdü. Bu nedenle Yahudilik, tarihine bağlı simgeler, saygı ve derin anlamların bir inancıdır. Birçok kutsal yazı, İbranice kutsal kitap, Tanah'ı oluşturur ve daha derin anlamların kapsamlı bir derlemesi olan Talmud'da yüzlerce yazılı tartışma ve yorum bulunur. Yahudilerin günlük yaşamlarında zengin sembolik anlamlar bulunur. Pesah yemeğinde, menüdeki her öğe kölelikten kaçışın bir yönünü simgeler. Bugün dünyada on altı milyon Yahudi bulunmaktadır. Bunlardan altı milyonu Holocaust dehşetlerinin ardından bağımsızlığını ilan eden İsrail'de ve beş milyonu Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamaktadır. Bundan tam iki bin yıl önce Yahudilerin vaat edilmiş topraklarında Hristiyanlık doğdu. Hinduizm'den türeyen Budizm gibi Hristiyanlar da Tanrı insan formunda derler ve aynı şeyi İsa için söyler. Hristiyanlık, Budizmin Hinduizm'den türemesi gibi Yahudilikten türemiştir. Cebrail, İbrahim'in tanrısına inanan genç bir kadın olan Meryem'e, onun oğlu olması için geldi. Oğlu oldu ve adı İsa'ydı. İsa, otuz yaşında gökyüzünün sesi olarak peygamberliğini ilan etti. Merhamete önem veren İsa, kalabalıkları çekmek için hastaları iyileştirdi ve sonra onlara ilahi mesajları iletmeye başladı. Sevgi dolu, affedici ve dikkatliydi. Herkesi ortak bir sofraya davet ederdi. Tanrı'nın krallığını göstermek için dışlanmışlar, günahkarlar ve azizler hepsi bir arada yemek yiyordu. Sıra dışı bilgeliği onu üç yıl içinde onun başına işler açmaya başlamıştı. Düşmanları onu tutukladı ve onu Roma tarafından huzursuz edicilerin ölüme gönderildiği standart yöntemle çarmıha germeyle idam ettiler. Ancak mezarına gömüldükten kısa bir süre sonra kadınlar onun mezarını boş buldu ve hemen haber yaymaya başladı. Onun dirildiğini söylüyorlardı. İlk Hristiyanlar onun dirilmiş görünüşlerini anlattılar ve bu da onun mesajının gerçek olduğuna dair güven aşıladı. Mesaj şuydu: birbirinizi benim sizi sevdiğim gibi sevin. Hristiyanlar, İsa'nın doğumunu Aralık ayında Noel'de ve acı çekmesini, ölümünü ve dirilişini ilkbaharda kutsal hafta boyunca kutlarlar. Vaftiz töreninde günahların yıkanması ve Hristiyan topluluğuna hoş geldin denmesi, İsa'nın kendi hayatını bıraktığı zamanı anımsatır. Kutsal Kurban ayini sırasında Hristiyanlar İsa'nın son akşam yemeğini anarak ekmek yer ve şarap içerler. Dünya genelinde yaklaşık iki milyar Hristiyan bulunmaktadır.
İslam bin dört yüz yıl önce Arap çölünde bir mağarada inzivaya çekilen erdemli bir adamla başladı. Bu adam Muhammed'ti. Ona bir kez daha Cebrail aracılığıyla Allah'ın, İbrahim'in tek tanrısının sözleri iletildi. Birkaç yıl içinde daha fazla mesaj geldi. O, bunları ezberledi ve öğretti. Okuduğu ayetler bilge sözlerle, güzel kafiyelerle ve gizemli metaforlarla doluydu. Ancak Muhammed bir tüccardı, bir şair değil. Birçok kişi bu ayetlerin gerçekten Tanrı'nın sözleri olduğuna katılıyordu ve bu inananlar ilk Müslümanlar oldu. Müslüman kelimesi, Allah'ın iradesine teslim olan kişi anlamına gelir. Bir Müslümanın beş en önemli görevi vardır. Şehadet, Müslümanlar Allah'tan başka hiçbir tanrı olmadığını ve Muhammed'in onun son peygamberi olduğunu kabul edip diğer insanlara ilan ederler. Namaz, her gün beş vakit Mekke'ye yönelerek namaz kılarlar. Zekat, her Müslüman mal varlığının yüzde iki veya yüzde üçünü fakirlere vermeleri gerekmektedir. Oruç, Ramazan ayının ay ışığı saatlerinde oruç tutarlar. Bu da irade güçlerini ve Allah'a olan güvenlerini güçlendirmek içindir. Hac, yaşamları boyunca bir kez, her Müslümanın Mekke'nin kutsal topraklarında hac yapması gerekir. Bu da onların Tanrı'nın önüne çıkarak ahiret inancında ödüllendirilmeye değer veya değmez olduklarını öğrenecekleri zaman için prova yapmaları anlamına gelir. yirmi üç yıl boyunca Muhammed'e gönderilen Allah'ın sözleri, tilavet anlamına gelen Kur'an'da toplanmıştır. Müslümanlar, onun insan korumasından tamamen arındırılmış tek kutsal kitap olduğuna inanırlar. Aynı zamanda birçok kişi tarafından Arap dilindeki en iyi edebi eser olarak kabul edilir. İslam dünya genelinde bir buçuk milyardan fazla Müslüman tarafından uygulanan ikinci büyük dindir. Din var olduğu sürece kültürün bir yönü olmuştur ve uygulamalarının sayısız varyasyonu vardır. Ancak tüm dinlere ortak olan bir şey, hayaller, varoluşun gerçekleri, günah, acı ve ölüm ötesinde, kendimizin ötesindeki anlam arayışıdır. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.